Merhaba arkadaşlar. Çok uzun zaman oldu görüşmeyeli. <laughs> Bugün sizlerle kol ve sırt videosu çekeceğiz. Ne zamandan beri çekmesi beklenen videoyu bugün çekeceğim size. Ufak ufak ısınarak başlayalım. Nasıl gidiyor? Özlediniz mi spor yapmayı, dışarıları? <laughs> Zor günler geçiriyoruz değil mi çok? Çok fazla sürekli kol sırt videosu isteyenler vardı. Aslında bu video onlar için çekiyorum. Yani onlar için değil, sırt çok önemli. O yüzden e, sırt kol sürekli hareketleri sürekli yapılması gerekiyor. Çünkü yani pilatese başladıysan, pilates yapıyorsan en kötü tarafı bırakıp bırakmaz hemen sırt kol ağrılarının geri gelmesi. Bugün sandalye kullanacağız. Top, küçük top kullanacağız. Varsa tabii. E, ve sopa kullanacağız. Sopa, villada sopası olur. İşte ne bileyim yerleri sildiğin, süpürdüğün bir sopa olur. Evde anlamsızca duran herhangi bir sopa da olabilir. Fark etmez. Uzun şöyle dümdüz bir sopa olsun. Yeterli. Önüne sandalyeni aldın. Ee, sandalyeden bir, bir büyük adım uzaklığındasın. Tut kollarını uzat, vücudun dümdüz. Kalçanı yukarı doğru dikerken sırtını kolların arasından yere doğru çıkar. Boynunu yere doğru serbest bırak. Kolların arasından çıkar. Sırtı şişirerek yukarı tekrar kalk. Aşağı in. Çıkar sırtını yere doğru. Arka bacakların dümdüz. Gidebildiğin yere kadar git. Bacakların izin verdiği yere kadar. Ve gel. Bence sınırlarını zorla, zorla hem arka bacakların da açılsın. Artık evde dura dura pas tuttuk ya. Ne olacak bu halimiz ben hiç bilmiyorum. Son üç. Kol dümdüz. Sırt dümdüz. Bacakların upuzun. Yukarı. Evet, çok güzel. Karnını sımsıkı sık. Karınlar da sıkı olsun. Arka bacakların upuzun. Saklumu dik havaya. Sırtını içeriye al. Son yapıyorsun. Evet, in tekrar. Sırtlar inanılmaz rahatlıyor şu an. Yapmaya başladığında anlayacaksın. Kolların upuzun. Çıkar, omuz, çıkar omuzlarını ileri doğru. Başını kolların arasından çıkar yere doğru. Bırak. Buradan devam edeceğiz. Şimdi elinizin bir tanesini, ben normalde dumbbell'la yapıyorum. Ama ev şartlarına göre e, su şişesi olur. Bir litrelik içtiğiniz meyve suyları olur. Meyve suyu içmeyin sakın. <laughs> Evde kendiniz yaptığınız bir şeyler olsun. Bir litrelik sularla veya yarım litrelik sularla devam edebiliriz. Şimdi kullanmadığın elinin bir tanesini ortaladığın sandalyeyi tuttun. Öbür elin yerde. Şimdi iki elim de dümdüz. Vücudumu gördüğün gibi. Evet. Çaprazdan şu taraftan başlayayım. Rahat gör.
Gördüğün gibi dümdüz vücut. Alttan itibaren yukarı doğru kaldır, indir. Bu. Sırtın dümdüz. Çaprazdan kolunu dışarıya çıkar. Ops. Devam et. Son üç. iki. Bütün koltuk altlarının, yanlarının ileri doğru uzadığını hissediyorsun zaten. Hemen değiştir. Çıkar ileri doğru. Çevir omurgayı. Popoyu hiç oynatma. Kalçanı hiç döndürme. Kalça, sakrum dümdüz. Göğsünden itibaren yana doğru dönüyorsun. Döndür omurgayı. Omurgayı çevirmeye çalış. Sandalyeyi tuttuğun elini de hiç oynatma. Yani kullandığın kolunun kaburgası, e, kürek kemikleri aktif. Kullandığın kolunu oynatıyorsun. Son yaptın. Bırak. Sandalye hareketleriyle devam edeceğim. Şimdi oturarak bir pozdan devam edeceğim size. Dizimin bir tanesini kırdım. Uzun. Duruşum bu. Omurgamın en alt kısmından başımın tepesine kadar dümdüz upuzun uzatıyorum. Sopa yutmuş gibi. Yani en rahat anlayacağı, anlayacağınız tabirle sopa yutmuş gibi oturuyorsun. Şimdi boşta ayağımı uzattığım taraf değil, boş olan tarafa doğru uzanacağım. O yüzden öbür elimdeki suyu bırakabilirim. Uzan ve çek. Uzan, çek. Bacak dümdüz, bacağını hiç kırma. Göğüsten yana düşeceksin. Bak göğsümü düşürdüm, düşürdüm. Geldim. Oh, çok güzel. Sabah kalktığınızda elinizi yıkadınız. Hemen bir ufak sırt videosu, kol videosu ile başlarsanız güne e, biraz daha kaliteli geçiyor. Yani e, sırt, omurga hiç hiç önemli değilmiş, hiç yani oraya, orayı çalışsam da olur, çalışmasam da olur deme. Bir sırt videosu veya kol videosu yaparak güne başla. Ne kadar ne demek istediğimi o zaman anlayacaksın. Son yaptın. Hemen bacak değiştir. Size daha öncesinde çekmiştim sırt ve kol videosu. Çok istemişler, istiyorlardı arkadaşlar üyelerim. Ee, ama burada çocuğum vardı. Onunla birlikte çektiğim için o çizgi film izlerken çizgi film müzikleri takılmış. YouTube sayfası kabul etmedi. Henüz daha bin abone olamadığımız için. İnşallah sizlerin destekleriyle yakın zamanda bin aboneye ulaşmaya Biliyorum arkadaşlar. Son yap. Uzan, uzan, uzan. Harika. Şimdi sandalyeyle devam edeceğim. Sandalyeyi sonra bitireceğim sandalyenin işini. Sularımı bıraktım. Sandalyemi çevirdim. Şöyle beni rahat görebileceğiniz bir pozisyon oldu. Tam ucuna, uç kısmına oturdum. Ayaklarımı dümdüz uzattım. Sandalyenin kenarlarından ellerimle tuttum. Uç kısmına oturmanın sebe-, oturmanızı istemememin sebebi şimdi kalçayı oradan kestim. Sanki kollarımdan destek aldım. Altımda başka sandalye varmış gibi. İndim. Bak kürek kemiklerim birbirine yaklaştı. Dirseklerim doksan derecede. Ve kalktım. Yaklaştır kürek kemiklerini. Dirseklerim doksan derecede, bozma. Sadece kol ve sırt şu an. Uh, son beş. İstersen sen tabii on da yapabilirsin, on beş de yapabilirsin veya videoyu başa alıp ikinci tekrarını yapabilirsin. Zorlanmıyorsan. Ben hani yeni başlayacak arkadaşları düşünerekten sayıları kısa tutuyorum. Sen kendi sınırlarını biliyorsun. Son yap. Hop. Ucuna geldin tekrar. Otur. Ayaklarını dümdüz uzattın. Bir esne ileri doğru. Esne, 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 esne. Bir tık daha zorlaştırıyorum. Sandalyeyi biraz daha yaklaştırdım. Yine tutuyorum kenarlarından. Bu sefer e, koltuğunun yakınlarına koy sandalyeyi. Çünkü ayaklarını yerden keseceğim. Vücudu dümdüz sopa gibi istiyorum. Ben hemen koltuk yakınımdaydı. Ayağımı uzattım. Sırtım düz, bacaklarım dümdüz. Bacaklarımı hiç kırmıyorum. Az önce bacaklar kırıktı. Ve kalktım. Parmak uçların dümdüz ileri göstersin. Bacakların gergin olsun. Karnını sık. Kalçayı sık. Kollar efsane çalışıyor. üç iki Son yaptın. Bırak. Bir sonraki ileri seviye e, kol ve sırt videosu çekeceğim. Onda da sandalyeyi biraz daha fazla kullanacağım. Şimdi sopayla gidiyorum arkadaşlar. Benim evimde böyle bir sopam vardı. Siz de e, yoksa vilada dediğim gibi vilada veya çek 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 pas. Nasıl isterseniz o da olur. İlk önce karnını içeri çektin. Şöyle durayım. Kalçayı hiç oynatmadan. Omurgayı çevir çevir çevir. Sonra diğer tarafa. Evet.
Al nefes. beş, dört, üç, iki, bir. Kalçayı hiç oynatma. Dirseğin kalçana yaklaşsın. Şu şekilde. Sonra diğer dirsek diğer kalça kemiğine doğru. Biraz daha geriye durayım. Rahat görün. Yaklaştır. Hem yanlar da muhteşem çalışıyor. Şu an omurganı rahatlatıyorsun. Birazdan değiştireceğim hareketini. Son üç, iki, bir. Yukarı kaldır, daha rahat gör. Şimdi şöyle. Kollarım dümdüz. Kollarımı kırmadan tam arkaya indirdim. Ve kaldırdım. Tam arkaya, evde yıkmadan dersi tamamlarsam süper olacak. Tam arkayı indir ve kaldır. Şu. İndir. Kaldır. Koltuk altlarından kürek kemiklerine kadar hissediyorsun. Son üç. iki. Harikasın. Son yaptım. Yukarıda durdum. Şimdi bir kollarım dümdüz. Bir tane kolumu hiç oynatmayacağım. Diğeriyle harekete devam ediyorum. Bunu indirdim. Şöyle biraz daha rahat görün. Kaldırdım aynı koldan geriye. Kolumun bir tanesini yani. Bir öne, bir arkaya. Bir öne, kolun bir tanesiyle arkadaşlar. Bir arkaya. Al derin nefes. Diğer taraf. İndir. Arkaya. Oh, sırtlar muhteşem. Özlenen hareketler. Al derin nefes. Diğer kolunu oynatmamaya çalış. O sadece sopayı tutuyor. Al derin nefes. Son yaptın. Şimdi bunu indirdin öne. Öbürünü arkaya aldın. Bu. Ceket atar gibi. İki kol dümdüz. Duymuyorsunuzdur eminim. Kıtır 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 benim sırtlar. Kollar dümdüz. Şimdi bunun ters tarafını. Yukarı. Aşağıya. Ceket giyiyormuşsun gibi düşün. Kollarını hiç kırma. Uuu, şu an squat pozisyonunda durduğum için inanılmaz bacaklar da çalışıyor. Son yaptın. Arkada kal. Şimdi kürek kemiklerimin alt kısmına getirdim. Sopadan ellerimin, ellerimi sopanın dışına çıkardım. Duruş bu. Nefes al derin derin.
Al derin nefes. Otur. Bir tarafa in. Sonra diğer tarafa in. Ortaya gel. Kalk. Göğsünü yukarı gökyüzüne doğru açıyormuşsun gibi düşün. Oturdun. Aç göğüs. Sopam dizime doğru yöneldi. Öbürü de yukarı doğru. Sonra diğer taraf. Of. Dizin. Yukarı gel. İn. Çevir omurgayı. Diğer tarafa. Oh kıt. Ve kalk. Hadi bakalım. Çevir. Çevir. Ve kalk. Şuradan göstereyim. Sırtımın duruşunu görüyorsunuz değil mi? Kürek kemikler birbirine. Devam. Çevir göğsü. Diğer tarafa, ortaya gel. Kalk. İndin. Aç göğüs. Diğer taraf. Kalk. Şimdi indin, burada kaldın. Göğüs çevirdin. Bak kalçayı hiç oynatma. Ne kadar dönebiliyorsan. Ve diğer taraf. Çok dönemiyorsun zaten. Son üç, iki, bir. Sırt videolarıma lastik ve topla devam edeceğim. Buraya kadarki olan videomda yani topun ve lastiğin yoksa diğer hareketleri yaparak sonra top ve lastik temin ettiğinde ikinci part olarak düşünebilirsin kendine. Lastiğimi şöyle yere serdim. E, tuttuğum taraf gergin olacak. Yani iki taraf da gergin olacak. Ayağının bir tanesiyle bastım lastiğe. Şimdi gerginlik bu. Kolum dümdüz. Hiç şu şekilde çekmeyeceğim. Bunu bu şekilde çekmeyeceğim. Düz. Çekebildiğin kadar ve bu şekilde düz. Bir, e, topunu da yanına kalçanın hizasına kolun dümdüz olacak şekilde nereye kadar uzanıyorsa orada düz bırakacaksın. Şimdi lastiği çektiğim tarafa doğru eğilmeyeceğim. Topumun tarafına doğru. Hemen gösteriyorum bu. Uzattım. Lastiğimi çektim. Topum sımsıkı, parmak ucum dimdik. Bir. iki. İnanılmaz yan da çalışıyor. Ve kol sırtı hiç söylemiyorum. Yana doğru eğil, topunu sık. Sık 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 topunu. Kollar çok güzel çalışıyor. Özellikle bu tuzluk bölgesi bayanların genellikle tuzluk bölgesi adlandırıyorlar. Ee, sallanan bölgeler, e, çabuk deform olan bölgeler için şu topunu güzel sık. beş, dört, üç, iki, son yap. Hemen diğer tarafa. Kısa tutuyorum dediğim gibi. Çok uzun bir video olsun istemiyorum. Kollarınız da ölsün istemiyorum. Ama dediğim gibi sana yetmez bu. Hemen aç ikinci partını ya da oradan bir kalça bacak ekleyip tekrar sırta dönebilirsin. Diğer taraftan devam ediyorum. İki kolum dümdüzdü. Kalça bacak sırt gergin. Uzan bir.
İki, topu sıkmayı unutma. Topunun tarafına doğru yönel. Vücut dümdüz, yanları da sık. Sık. Beş, dört, üç, topu sık. İki, bırak. Lastiği sermiştin. Şöyle. Lastiği şimdi serdim yere. Az önce serdiğim gibi. Şimdi iki ayağımla basacağım. İki ayağımla bastım. Topumu dizlerimin arasına aldım. Kol sırt çalışırken aynı zamanda iç bacaklarıma çalışsın. Çek. Yandırayım şöyle biraz. Of. Muhteşem bir vücut çalışması. Kol sırt, çek karnını içeri. Göm karnını, göm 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 göm. Sırtını e, içeriye al, karnını içeriye topla. Karın da çalışsın. Yani bir taşla on beş kuş vurma işlemine devam ediyoruz. beş, dört, üç, iki, lastik geriye. Eğilebildiğin kadar öne eğildin. Kalça dışarıda, topun arasında, dizler sıkı. Kürek kemiklerini yukarı doğru. Omurga yukarı doğru. Evet bu. Kürek kemiklerimi yukarı doğru çekiyorum. Kollarımı çek. Harika. Alt kollar yukarı. E, üst kol inanılmaz çalışıyor. Titriyor zaten şu an benimki. beş, dört, üç, iki, biraz daha oturdun iyicene. Lastik çalışmasına devam ediyorum. Şimdi önümde lastik. Birini yukarı çapraza, birini de aşağı çapraza çekeceğim kolumun. Göğsümün önünden itibaren bu. Normale geldin. Çevirdin çapraz. Düz ön. Kürek kemiklerini daha çok far hissetmeye çalış. Öne doğru kollarını getirirken kürek kemiklerini birbirinden ayır. Arasında böyle bayağı ayrık olsun. Birbirinden ayıracakmış, patlatacakmış gibi arasını. Şimdi birbirine yaklaştır. Göğsünü çıkar. Son üç. iki. Son yaptın. Çevir. bir, iki, üç, dört. Son yaptın. beş. Yukarı kaldırdın, otur. Dirseklerin ikisi de gördüğün gibi doksan derece. Ee, üst kollarını, kolların altını, e, iç, iç taraflarını hiç oynatmadan. Uzat düz ve kır. Uzat düz, kır. beş, dört, üç, iki, son yaptın. Dinlen. Bugün bana ayırdığınız vakit için teşekkür ederim. Ee, siz de kendinize ayırdığınız vakit için kendinize teşekkür edin. Görüşmek üzere bir sonraki videoda.